Ayşe Hanım, biraz da sizden dinleyelim.
Evet, hoş geldiniz öncelikle. Zeynep teyzemizin 100. yaşı olduğunu duyduk. Toroslar Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü olarak her durumda, kadının olduğu her yerde fıtratıyla hareket ettiğimizden başkanımızın en önem verdiği, kadının her koşulda yanımızda, yanında bizimle olmamızın esasıyla 100 yaşını duyduk ve hemen dedik ki biz 100. yıla münasip bir doğum günü kutlayalım. Böyle küçük bir sürprizimiz, başkanımızın sürpriziyle buradayız. Hem selamını getirdik hem doğum gününü kutladık. Buradaki tüm gelip eşlik edip bu mutluluğa katılanların da daha nice 100 yaşlara ulaşmalarını diliyoruz. Sizin de ayağınıza sağlık. Tekrardan hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. Gerçekten şaşırdık aslında. Böyle bir plan yoktu. Görünce aslında güzel bir durum oldu.
Evet. Ya biz de sürpriz yapmak istedik aslında. Yani planlı bir durum değil. Birkaç gün öncesinde öğrendik 100. yaşını ve aniden böyle bir şeyle bir renk katalım dedik.
Yalnız Abdurrahman Başkan'ı tanıyor musunuz zaten? Baksanıza inanılmaz seviyormuş. Hani samimilermişti.
Evet. Özel yan yana olduklarında bir öpücük vermeden mi gideceksin bile dedi.
Sürekli geliyor başkanımız. Az önce de dedi.
Onu da dedi. Çok seviyor. Hayır dualarını bol bol söyler. Hiç eksik etmez. Hakikaten güçlü bir bağları var. Biz de dedik ki o bağı böyle bir şeyle taçlandıralım. Küçücük bir dokunuşla 100. yaşında 100.000 kere maşallah diyerek hem başkanımızın dileklerini, selamlarını getirip hem de bu kadar güzel yürekle bir araya gelip, güzel gönülle bir araya gelip dedi ki daha nice yüzyıllarda hep beraber olalım.
Kesinlikle. Bence Tırtar vatandaşı da ilk kez böylesiyle karşılaştı. Sizce?
Yani evet, daha önceki sohbetlerimizde hiç böyle bir şeyin yapılmadığını, başka 100. yaşa ulaşan da çok fazla olmadığını dile getirdiler. Ama bundan sonraki temennimiz daha nice yüz yaşlar olsun.